Çınar. Keloğlan kocaman dağı birkaç günde dolanmış. Çınar ağacının olduğu yere varmış. Rüyasında gördüğü gibi her yan yemyeşil. Çınarın dibindeki bir oyuğa girip önünü otlarla kapatmış. Biraz sonra bir gürültü, bir ıslık. Bir katar kuş güneşin önünü kapatarak gelmiş. Kanatları metrelerce uzun, gagaları birer kılıç, dişleri kerpeten. Suyun başına inerek sıraya geçmiş. Nöbet tutmaya başlamışlar. Keloğlan yerinde büzülmüş. Kuşlar orada olduğunu fark etseler etlerini didik didik edecekler. Keloğlan korkuyla beklemiş. Biraz sonra üç güvercin daha gelmiş. Keloğlan'ın üstündeki çınar ağacının dallarına konmuşlar. En küçük güvercin dile gelmiş. "Gelin bugün çimmeyelim. Kötü rüyalar gördüm." Büyük güvercin cevap vermiş.
Korkma kardeşim. O kadar yolu uçarak geldik. Sen çimmezsen biz de suya giremeyiz. Daha da güzelleşemeyiz. Bizi pişman etme.
Tamam diyerek üçü de tüylerini çıkartıp çınar dalına asmışlar. Güzel mi güzel birer kız olup suya dalmışlar. Bu gölde suya giren biraz daha güzelleşir. Hep aynı yaşta kalırmış. Keloğlan kızların boyuna posuna bakmış. Kızın birine hayran kalmış. Yüreği çırpıntı içinde. Çaktırmadan sopayı dala uzatıp onun tüylerini aşağı indirmiş. Tüyler yumuşacık. Okşayıp bakmış. Kız suyun üstünde sarsılıp dile gelmiş. "Bana bir şey oluyor, bana bir şey oluyor. Beni çıkarın." İki bacı onu sudan çıkarmışlar. Fakat onun tüylerini bulamamışlar. İkisi tüylerini giyinip gene güvercin olmuş. Ama o olamamış. Aramışlar, daldan dala bakmışlar, tüyler yok. Kız gene dile gelmiş. "Ey tüylerimi çalan, neye inanıyorsan onun başına and içerim ki dediğini yapacağım. Ver tüylerimi." Keloğlan hemen çınar ağacının oyuğundan çıkmış. Tüyleri kıza uzatmış. Kız tüyleri giyinmiş. Giyinmiş ya, tüyleri insan eli değdiği için yeniden güvercin olamamış. Uzun kanatlı, uzun gagalı kuşlar da donup kalmış. Keloğlan'a hiçbir şey yapamamışlar. Keloğlan, "Rüyamda seni gördüm, seni çok sevdim. Sen bütün insanların yüzünü güldürebilirmişsin. İstersen seni kentimize götüreyim. İnsanların yüzü gülsün" demiş. Kız düşünmüş, taşınmış, "İki koşulum var" demiş. "Kabul edersen seninle gelirim."
Söyle koşulunu yerine getireyim. Öl de öleyim, kal de kalayım. Şimdi beni iyi dinle Keloğlan. Çınar dalından bir yaprak koparmış, üstüne tırnağıyla bir yazı yazmış. Bu yaprağı alacaksın. 40 gün, 40 gece yol gidip 40 ırmakla beslenen bir göle varacaksın. Onun adı Işık Gölü'dür. Orada da bu çınardan bir tane var. O çınarın altına oturacaksın. Bir gün mü beklersin, 3 gün mü, 40 gün mü artık şansına. Gölden 40 taylı bir kısrak çıkacak. Bu yaprağı ona uzatacaksın. Yaprağın kokusunu alıp sana gelecek. Hemen sırtına atlamalısın. Eğer binersen kurtuldun. Binemezsen bir çifteyle seni öldürecek. Bu birinci koşulum. Buna hazır mısın? Keloğlan'ın ödü kopmuş, merakla sormuş. İkincisi ne? İkincisi daha da zordur. Eğer kısrağın sırtına atladıysan gözlerini kapa ve beni Kahkaha Hanım'a götür diye fısılda. Keloğlan şaşırmış. Kahkaha Hanım sen değil misin? Hayır, benden büyük bacımdır. Biz 40 bacıyız. Seni Kahkaha Hanım'a götürmek için kısrak kanat açacak. Tayları da onun arkasına uçacak. Sakın gözlerini açma. Buzlu suların içinden geçecek. Sakın üşüdüm, dondum diye bağırma. Sonra alev dalgalarına vuracak kendini. Sakın yandım, kavruldum diye bağırma. Yere iner inmez gözlerini açacaksın. Orası Gülistan bağlarıdır. Atları bağların içine bırak. Orada da bu çınara benzeyen üçüncü bir çınar var. Çınarın altına otur. Sabırla bekle. Aç kalacaksın. Susuz, uykusuz kalacaksın. Ama bıkmak yok. Bir gün, bir gün 40 kız gelecek. Onların içinde Kahkaha Hanım da var. Gülüşünden hemen anlarsın. Derhal çınarın altından kalk, Kahkaha Hanım'ın önüne çık. Bu yazdığım yaprağı ona ver. Beni küçük bacın gönderdi de. Mektubu okuyacak. Ya çok kızıp seni öldürtecek ya da çok hoşuna gidip seninle gelecek. Seni öldürtürse hikayen orada bitecek. Öldürtmezse artık hep yaşamaya devam edeceksin. Seninle gelmek isterse kısrağa bin. Onu da terkine al. Ata bir mahmuz vur ve gözlerini yum. Kısrak kanatlanacak. Keloğlan'ın korkusu daha da artmış. Kel başını kaşımış da kaşımış. Kız tekrar uyarmış. Zor bir iştir. Ucunda ya ölüm ya da mutluluk var. Kararını sen ver. Yol yakınken ya geri evine dön ya da devam et. Keloğlan çok çetin bir yol ayrımında olduğunu anlamış. Karar vermek için 3 gün düşünme izni isteyip beklemiş. Doluya koymuş, almamış. Boşa koymuş, dolmamış. 3 günün sonunda tamam Kahkaha Hanım'a gitmeye karar verdim demiş. Kızın hoşuna gitmiş. Seni 40 hafta bekleyeceğim. Gelirsen sevineceğim. Gelmezsen şansına küs. Hadi yolun açık olsun.
Kırk Taylı Kısrak. Keloğlan uzun bir süre yol almış. Uçsuz bucaksız bir çöle çıkmış. Kızgın kumlar ayaklarını yakıyormuş. Sonra kum fırtınaları. Önünü arkasını göremez olmuş. Doğru yol nerede? 40. gün umutsuzca oturmuş, yorgun, bitkin, yaprağı çıkarıp okşamış. Okumaya çalışmış. Güvercin yazısından hiçbir şey anlamamış. Yaprağı cebine koyup kara kara düşünürken bir çift kanat çırpıntısı duymuş. Başını yukarı kaldırmış. Aa, bir de ne görsün? İki güvercin inip önüne konmamışlar mı? Birinin tırnaklarına takılı bir çöp varmış. Güvercin şarkısı söylemişler. O çöp kıpırdamış, küçük bacı olmuş. Keloğlan'ın karşısına oturmuş. Keloğlan sevinçten ne diyeceğini bilememiş. Ey Keloğlan ile Kahkaha Hanım. Bir sabah Keloğlan erkenden kalkmış. Alelacele elini yüzünü yıkayıp üstünü giyinmiş. Sopası elinde. Yolcu yolunda gerek ana demiş. Ağaca kadın şaşırmış. Hayrola Keleşoğlu? Acilen ne? Nereye? Vaktim yok ana. Torbama ekmek peynir koy. Bu gece çok güzel bir rüya gördüm. Gidip rüyamı arayacağım. Anası gülmüş. Biraz akıllı ol ağam. Her gece yüzlerce rüya görür insan. Hangi birini bulabilir? Keloğlan yüzü daha da ciddileşmiş. Yahu ana, ne diyorsam onu yap. Gerisine karışma. Oğlunun ilk kez böyle çevik davrandığını görünce kadın daha da merak etmiş. Peki ne rüyası gördün ha Keleşoğlu? Söylemem ana, söylersem büyüsü bozulur. Kadıncağız yol hazırlığı yapmış. Keloğlan torbayı sopanın ucuna takıp omzuna almış. Hadi ana, gidip de gelmemek, dönüp de görmemek var. Hakkını helal et, ver elini öpeyim. Anası Keloğlan'ı kucaklayıp öpmüş. Keloğlan berkitmiş çarığın tabanını, kırmış yerin damarını. Anası arkasından bir tas su serpmiş. Yolun açık olsun aa akılsız oğlum demiş. Önün aydınlık olsun. Keloğlan az gitmiş, uz gitmiş. Derelerden yel gibi, tepelerden sel gibi geçmiş. Vara vara bir dağ yamacına varmış. Dağın adı Çoban Dağı'ymış. Orada bir çoban yaşarmış. Günaydın çoban lele. Aydınlık içinde ol Keloğlan. Nereye gidersin böyle? Rüyamda seni gördüm çoban lele. Bu dağda 1000 yıllık bir çınarın dibinde bir çeşme varmış. Çeşmenin bir kurnasından sıcak, bir kurnasından soğuk su akar bir göle dökülürmüş. O çınarın yerini sen bana söyleyecekmişsin. Aman keleş oğlan, o çınar büyülü bir ağaçtır. Onun yanına sağ gidip de biri dönen olmamıştır. Senin orada ne işin var?
Orada Kahkaha Hanım adında güzel bir kadın varmış. İnsanlara mutluluk yayarmış. Onu bulacağım.
Çoban başını iki yana sallayıp gülümsemiş. Kollarını sıvayıp süt sağmış.
Önce gel ağzımızı ıslatalım.
Bir çanak dolusu sütü Keloğlan'ın önüne koymuş. Süte ekmek doğrayıp yemişler. Çoban sormuş.
Keloğlan, bu rüyanı bana satar mısın?
Olur satayım, ne verirsin? Sürünün içinden beğendiğin bir koyun seç götür. Keloğlan gülmüş.
Böyle bir rüya bir koyuna verilir mi çoban lele? 5 koyun seç al. Yok yok. Sürüyü de versen rüyamı hiçbir şeye değişmem. Hadi bana müsaade.
Çoban meraktan çatlayacak gibi olmuş. Yıllardır benim ulaşamadığım o çınara bu Keloğlan nasıl ulaşacak diye düşünmüş. Çınarın yerini söylemiş. Keloğlan'ı yolcu etmiş. Eğer sağ salim dönersen mutlaka bana uğra, çok merak ediyorum. Keloğlan el sallayıp yola koyulmuş.